Merhaba arkadaşlar, Kimya Kolaylaşıyor kanalındasınız. Bugün sizlere kimyasal tepkimelerde hız konusunu anlatacağım. Şimdi bu konu çok önemli bir konu. Neden önemli? Çünkü bir altyapı hazırlıyoruz. Daha sonrasında denge konusu tamamen hız kökenli bilgilerle ilerliyor. Arkasından sulu çözeltilerde denge konusu var ve KÇÇ dediğimiz çözünürlük dengesi var derken hızın önemini sanırım anlatabilmişimdir. Şimdi hız fizikten bildiğiniz hız gibi bakış açımız fizikteki tanım nedir? Birim zamanda alınan yoldur, değil mi? Biz kimyada bunu birazcık değiştiriyoruz. Bir kimyasal tepkimede birim zamanda madde miktarındaki değişmeye tepkime hızı diyoruz. Bu TH gibi veya R veya V gibi değişik harfler kullanılabiliyor. Şimdi nasıl bir şeyden bahsediyoruz? Biraz ondan önce şu denklem üzerinden anlatmak istiyorum. Sonra şu yukarıdakilere değineceğim. Şimdi şu tepkimeye baktığımız zaman örneğin bir saniye veya bir dakika diyelim. Hadi bir saniye olsun. Bir saniye alalım. Şimdi bir saniye içerisinde azottan 1 mol madde harcanır. Buradan 1 mol madde harcanırken flordan 3 mol madde harcanır. Ve azot triflorürden 3 mol madde oluşur. 2 mol madde oluşur. Şimdi bunların hepsi bir saniyede gerçekleşiyor. Yani bu reaksiyonun gerçekleşme süresi bir saniye ise bakın dikkat edin, bir tanesinden 1 mol azalırken diğeri 3 mol harcıyor. Yani 3 kat daha hızlı tükeniyor. Tükenme olarak düşünürsek. Şimdi gelelim ifademize. Tepkime hızı ne dedik? Madde derişimindeki değişme bölü zaman aralığı. Derişim molarite ile ifade edilir. Şu delta değişen miktarı gösteriyor. Delta T yine zaman aralığını gösteriyor. İşte dediğimiz gibi V, TH veya R ile gösteriyoruz. Şimdi burada bu tanım çok genel bir tanım arkadaşlar. Birazdan çözeceğimiz sorularda göreceksiniz. Şimdi ben burada mesela size anlatırken mol üzerinden anlattım. Yani birim zamanda değişen mol miktarı gibi kullandım burayı. Kütle olabilir. Birim zamanında bunun harcanan kütlesi, diğerinin harcanan kütlesinden bahsedebiliriz. Veya hacimden bahsedelim. Şimdi birim zamanda burada V hacimde azot azalırken flor 3V hacminde azalır.
Azot triflorür 2V hacminde oluşur. Yani hacimdeki değişimi 2V olarak görürüz. Şimdi bir şeye daha değinmek istiyorum. Harcanmayı biz eksiyle gösteriyoruz. Yani şunların hepsini eksi diye gösteririz. Oluşmayı da artı diye gösteririz. Yani bunun matematiksel eksiyle hiçbir alakası yoktur. Şimdi gelelim. Bunu nasıl yazarız? Genelde dediğim gibi derişim diye kullanacağım. Ama yani şöyle bir şey gördüğünüz zaman tepkime hızı eşittir. İşte diyelim ki bir tanesi 22,4 litre harcanmış bölü zaman aralığı da 2 dakika. Böyle bir şey de görebilirsiniz. Yani litre de olabilir. Dolayısıyla litre olabilir, mol olabilir, hacim olabilir. Peki zaman ne olabilir? Zaman yerine saniye görebiliriz, dakika görebiliriz. Bazı reaksiyonlar aylarla ifade edilir. Mesela demirin paslanmasını düşünün. İşte buraya o zaman 2 ay demem gerekir. Değil mi? Dakika, ay, saat vesaire. Hangi cinsten istiyorsa biz ona göre sorudaki birim dönüşümlerini yapacağız. Şimdi bunun ifadesi önemli. Nasıl ifade edeceğim bunu? Önce harcanma hızı azotun demişiz. V azot. Azot burada. Azotun harcanma hızı delta azotun derişimi bölü zaman aralığı delta T. Peki flor için bakın önüne eksi koyduk. Buraya da eksi koydum. Delta ne diyeceğim? Florun derişimindeki değişim bölü delta T. Peki azot triflorürü anlatırken nasıl yapıyorum? Bakın artı yine azot triflorür derişimindeki değişim bölü zaman aralığı. Şimdi buradaki harcanma ve oluşma hızları molarite ile doğru orantılı. Bakın tepkimede de öyle. Formülde de öyle. Molarite ile burası doğru orantılı. Yani hangisinin molü daha çoksa o daha hızlı harcanıyor veya daha hızlı oluşuyor diyoruz. Peki şu tepkimeye bakarak biz tepkimedeki maddelerin hız ilişkilerini, yani birbiriyle ilişkilerinden bahsetsek. Şimdi şöyle yazalım. Birincisi azotu yazıyorum şimdi. Delta N2 bölü zaman aralığı delta T. Şimdi bunu bir birim, bunları birbirine eşitlik oluşturacağız ya. Buradaki 3 kat fazla olduğuna göre hızı Azota eşitlemek için ne yaparız? Burayı 3'e bölersem azotun hızına eşit olmuş olur. O zaman 1 bölü 3, tabi eksiği unutmuyoruz. Delta F2 bölü delta T. Peki bunu eşitlemek için ne yaparız? Burayı da 2'ye bölersem bütün katsayılar hep 1 olmuş olur mu? Yani hızları birbirine eşit olmuş olur. Buraya da artı dedim. O zaman 1 bölü 2 delta NF3 bölü zaman aralığı. Bu şekilde bir ifadeyle karşımıza çıkar. Ya da aynı şeyi şöyle de ifade edebiliriz. Mesela azot, flor ve NF3 şu katsayıları en küçük nerede buluşurlar? 6'da buluşurlar değil mi? Yani azotun hızını 6 ile çarparsam, florun hızını 3 ile çarparsam hızlar birbirine eşit olur. Birbirine göre ilişki kuruyoruz burada. 6 V azot eşittir 2 V F2 eşittir. Bunu neyle çarpmalıyız? 3 ile çarpmalıyız. 3 V NF3 diye ifade ederiz bunu. Bu ifadeleri sorularda zaten sizden isteyecek. Şimdi ilk sorumuza bakalım. Şimdi sorumuz bize 10 litrelik sabit hacimli bir kapta 114 gram karbon sülfür katısından bir denklem vermiş. Tepkimesine göre 5 dakika sonunda 95 gram kaldığı belirleniyor. Buna göre şimdi şıklara gideceğiz. Ama şıklara geçmeden önce şimdi 114 gram varmış. Sonra 95 gram kalmış. 5 dakika süre geçtiğinde 95 gram kalmış. Yani tepkimeye kaç gram girmiş? 19 gram karbon sülfür tepkimeye girmiş. Şimdi bunu öğrendikten sonra soruyu okuyorum. Karbon sülfür bileşiğinin ortalama harcanma hızı kaç mol bölü dakikadır? Şimdi şuna çok dikkat ediyorum. Mol ve dakika. O zaman bu gram benim işime yaramaz. Kaç moldür onu bulmam lazım. Mol eşittir 19 bölü 76. 1 bölü 4 katı eder. Yani 1 bölü 4 o da nedir? 0,25 mol. Yani bu tepkimede karbon sülfür 0,25 mol. Diğerlerini de bulalım. Bunun 3 katı olmaz mı? 1'e 3 tepkimenin katsayıları. O zaman burası da 0,75 mol. Karbondioksite geliyorum. 0,25 mol.
Karbondioksit ile SO2 ilişkisi nasıl? SO2 onun 2 katı, yani 0,5 mol. Şimdi mol ilişkilerine yazdım. Benden neyi istemişti? Karbon sülfürün, sadece bunu. O zaman V karbon sülfür eşittir. Bunun molündeki değişim neymiş? Yani 114'ten 95'e düştüğünde aslında 0,25 mol tepkimeye girmiş. O zaman karbon sülfürün harcandığı için buraya eksi koyuyorum. Delta N bölü delta T diyorum. O da eşittir 0,25 bölü 5 dakika. Bakın dakika dediği için buraya dakika 5'i direkt yazıyorum. O da eşittir 0,05 mol bölü dakika. Şimdi aynı soruda başka şeyler sorabilir bize. Oksijen gazının harcanma hızı kaç mol bölü litre saniyedir? Oksijene bakıyorum. Şurada ne sormuş? Mol bölü litre. Yani bu molarite mi? O zaman önce oksijenin molaritesini bulacağım. Molarite eşittir. Oksijenin hacmi 0,75 bölü 10 litreydi sorumda başta vermişti bana. 10 litre. O zaman 75 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar. Peki şeye gelelim. Saniye diye sormuş. Dakika mı saniye mi ona dikkat ediyorum. Hemen 1 dakika 60 saniye, 5 dakika kaç saniyedir? 300 saniye. Bunu da bulduktan sonra şimdi son halini veriyorum artık. V oksijen eşittir delta molarite oksijen bölü delta T, o da eşittir 75 çarpı 10 üzeri eksi 3 bölü 300 saniye 3 çarpı 10 üzeri 2 diye yazalım. 75'i 3'e çarptık. 25 çarpı 10 üzeri eksi 5 mol bölü litre saniye olarak sonucu bulmuş olurum. Şöyle şu kalemimi değiştirmek istiyorum. SO2 gazının ortalama oluşma hızı normal koşullarda kaç litre dakikadır? Şimdi denklemime bakıyorum. SO2 nerede? Burada. Bunu soruyor bana. Ne olarak soruyor? Dikkat ediyorum. Normal koşullarda litre dakika. O zaman SO2 normal koşullarda kaç litredir? Burada 0,5 molmüş. Hemen 1 mol Normal koşullarda 22,4 litre ise 0,5 mol kaç litredir dedim. X eşittir 11,2 litre buldum. Şimdi geldim VSO2'yi hız olarak yazmak için. Bu oluştuğu için artı yazdım önüne. 11,2 bölü dakika, yani çevirmeme gerek yok, bölü 5 diye yazıyorum. O da eşittir 2,24 litre bölü dakika yapar. Diğer sorum, karbondioksit gazının ortalama oluşma hızı kaç gram bölü dakikadır? Şimdi karbondioksit nerede? Burada. Kaç mol? 0,25 molmuş. Ama mol olarak istemiyor. Ne diyor? Grama çevir. Hemen çevrimi yapıyorum. 1 mol karbondioksit 44 gramsa 0,25 mol kaç gramdır? X eşittir 11 gram bulurum. Peki V karbondioksit eşittir. Ne diyeceğim? Gram bölü delta gram, işte karbondioksitin gramı. Köşeli parantez yapmak yanlıştı burada. Delta T, yani çünkü molarite değil gram bu. Gramı direkt yerine yazıyorum. 11 gram bölü delta T dakika demiş 5. 11 bölü 5 nedir? 2,2 gram bölü dakikadır. Evet, son derece sıklıkla karşılaşacağınız soru tiplerinde neye dikkat edeceğinizi sanırım anladınız. Şimdi başka neler var bu konuyla ilgili? Şu tip sorular gelir. Gaz fazında gerçekleşen tepkimesinde maddelerin harcanma ve oluşma hızları arasındaki ilişkinin denklemi nasıldır? Yine az önce söylediğim gibi şimdi bunlar nerede buluşur? Hepsini bir eşitlik yazacağız. Nerede buluşturabilirim? Bir de buluşturmak için x'i ne yaparım? Bunlar harcanıyor, eksi, bu oluşuyor, artı. O zaman x için ne yapacağım? Eksi 1 bölü 2 delta x'in derişimi bölü delta t eşittir. Bunu yine 3'e bölersem eksi 1 bölü 3 delta y'nin derişimi bölü zaman aralığı. Bunu bölüyorum ama burada artıyı unutmuyorum. 1 bölü 4 delta z bölü delta t diyorum. Bunu başka türlü de buluşturabilirdik. Nasıl buluşturabilirdik? 2, 3 ve 4 nerede buluşur? 12'de. Yani şunu neyle çarparsam? 6 ile çarparsam 6vx diyelim eşittir. Bunu 4 ile çarpalım. 4vy. Neden 4 ile çarpıyorum? Çünkü 12'de buluşma, yani hangi sayıda birbirine eşitlenir ona bakıyorum.
Birbiriyle hız ilişkisi molariteleriyle ya da molle doğru orantılı. Dolayısıyla bu ilişkiyi katsayılar belirliyor. Bunu da 3 ve Z diyebilirim. Ama bizden şunu sormuştu, onu söyledik. Şimdi diğer sorumuza bakalım. Bu sefer tersten sormuş. Maddeler arasındaki hız ilişkisi şeklinde olan reaksiyonun denklemi nasıldır? Şimdi bu reaksiyonda şu eksiler bana neyi hatırlatıyordu? Girenlerde olduğunu. O zaman önce yazıyorum. NO artı oksijen girenlerde, NO2 ürünlerde olacak. Peki katsayılarına bakıyorum. Şu NO ile NO2'nin katsayısı aynı. Oksijeni 2 ile çarptığımda bunlara eşit oluyor. O zaman oksijen bunların yarısıdır. 2 ile çarpıldığında hızı bunlara eşit olabildiğine göre denklemim bu şekilde bulunur. Şimdi tepkime hızlarının ölçülmesini bazı niteliklerden fark edebiliyoruz. Bunlar neler? <coughs> Özür dilerim. Şimdi yani bir tepkime hızlı mı yavaş mı? Bunu gözlemleyerek fark edebiliriz. Örneğin hidrojenle bromu yan yana getirdik. Bir deney tüpündeki bromun üzerine hidrojeni eklediğimiz an ortam renksiz oldu. Brom kahverengiyken anında renksiz oldu. Çok hızlıysa bu hızlı bir tepkime diyebiliriz. Veya yine aynı şekilde kahverengi olan brom deney tüpünün üzerine hidrojeni eklediniz ve yaklaşık bir saat beklediniz. Zamanla renk dönüşümü nötrlendi, yani renksiz oldu. Şimdi o zaman geçen zaman size o tepkimenin hızlı mı yavaş mı olduğunu anlatır. Yani bir fikir verir bize renk dönüşümü. İletkenliği nasıl anlarız? Örneğin bu tepkimeden iletkenliği anlayamayız. Ama iletkenlik için çözeltiler elektriği neyle iletir? Şunları yazmayı unutmuşum, düzelttim. Çözeltiler iyonlarla iletir. Yani ortamda iyon varsa iletkenlik vardır. Şimdi iletken olan bir ortam reaksiyona girdiği an iletkenliğini kaybediyor. O zaman ne deriz? Yani o anda kaybettiyse çok hızlı bir şekilde kaybettiğini gözlemleriz. Yani reaksiyon hızını iletkenlikten gözlemleyebiliriz. Ama bunun için iyon olmalı reaksiyonda. Basınç ya da hacime gelelim. Şimdi buradaki V sabit dedik. Sabit hacimli bir kapta başlangıçta 4 mol madde varken basınç 4 atmosfer olsun. Sonra bakıyorsunuz 2 atmosfere düşmüş basınç veya mol 2 atmosfere düşmüş. Yani siz mollerden değil de aslında basınçtan bunu, çünkü ölçüm aracımız yani manometrelerde kapalı kaplardaki gaz basıncını ölçüyoruz ya. O kabın basıncının 4'ten 2'ye düştüğünü anladığınız an bu reaksiyonun gerçekleştiğini de anlıyorsunuz. Ne kadar zamanda gerçekleştiğini de anlayabilirsiniz. Basınçtan anladığımız gibi hacimden de anlayabiliriz ama bu sefer pistonlu bir kap kullanmam gerekir. O yüzden P sabit dedim. Şimdi başlangıçta piston 2'deyken sonra reaksiyon gerçekleştiği an piston yukarı doğru açılır ve 7 noktasına gelir. Ne dersiniz? Bu reaksiyon gerçekleşti. İşte şu kadar hızla gerçekleşti, hemen fark ederiz. Eğer ikisinin molleri birbirine eşitse o zaman hacimden ve basınçtan bunu fark edemeyiz. pH'tan fark edilenler vardır. Bu nasıl? Şimdi pH dediğimiz şey asitlik ve bazlıkla ilgili bir bilgi kaynağı değil mi? pH'ı dokundurduğunuzda örneğin pH 2 olsun. pH 2, alüminyumu koydunuz. Koyduktan işte 2 dakika sonra pH yine pH kağıdını daldırdık deney tüpüne ve pH 4, 5, 6 gibi yükselmeye başladı. Yani 5 mesela 5 oldu. Ne anlarız buradan? Buradaki aşartıların azaldığını, o aşartıların hidrojen gazına dönüştüğünü anlarız. Yani burada bir tepkime gerçekleşiyor. Bunu nereden anladık? Şuradaki asitliğin azalmasından anladık. Peki, şimdi bir tepkime için tek bir yöntemle mi anlarız? Hayır. Mesela bu tepkime bakın neler bize anlatır. Girenlerde hiç gaz yok, görüyor musunuz? Ürünlere bakın, gaz var. O zaman hacim artışından bunu anlayabilirim. Eğer pistonlu bir kaptaysa hacim artışından anlayabilirim. Aynı tepkime basınç artışından da anlaşılabilir tepkime hızı. Nasıl? Başlangıçta hiç gaz olmadığı için gaz basıncı yok. Tepkime gerçekleştikten sonra ortamda gaz olduğu için bir basınç ölçersiniz. Buradan anlayabilirsiniz. Veya iletkenlikten anlarsınız. Bakın başlangıçta 3 mol iyon varken sonra 1 mol iyon var. Yani iletkenlik azalmış.
Katı kütlesindeki azalma ile ölçülür. Başlangıçta bir katı vardı, şimdi yok. Oradan da anlayabiliriz. Devam edelim. Çözünme çökelme değişimi, yani katı kütlesindeki değişim diyelim buna. Bakın başlangıçta hiç katı yok. Sonra bir katı var. Çökelme tepkimelerini hatırlıyorsunuz değil mi? Katı oluştuğunda burada bir çökme gerçekleşti diyoruz. Çökmeyi gördüğünüz an buradan hız takibi yapabilirsiniz. Isı değişimi, yine bir deney tüpüne kalsiyum hidroksit koyup üzerinden karbondioksit geçirdiğinizde, elinizle dokunduğunuzda ısındığını fark edersiniz. O ısıdan bunu hissedebilirsiniz veya soğuduğunu fark edersiniz. Bir sonraki denklem. Buradan da hissedebiliriz. Yani ısı değişiminden de tepkimenin hangi hızla gerçekleştiğini anlayabiliriz. Bununla ilgili nasıl sorular karşımıza çıkıyor? Sabit sıcaklıkta kapalı bir kapta gerçekleşen tepkimesinin hızı aşağıdaki değişimlerin hangisinden yararlanarak ölçülebilir? Şimdi bakalım, iletkenlik. Arkadaşlar burada 1 mol, burada 1 mol olsaydı iletkenlikten ölçemezdik. Burada iletkenlik 2 mol madde var. Yani 2 mol iyon var. O nedenle iletkenlikten ölçebiliriz. Renk değişimi, renkle ilgili hiçbir bilgi verilmemiş. Buradan ölçemezsiniz. Renk nasıl değiştiğini görmüyoruz. Sabit hacimde basınç. Şimdi basınçla ilgili bir bakalım ne var. Girenlerde basınç kaynağı var mı? Yok. Yani herhangi bir gaz yok. Ama bu tepkime gerçekleştiğinde bir gaz oluşuyor. O gazın da bir basıncı olacağına göre basınç değişiminden yararlanarak hız takibi yapılabilir. Sabit basınçta hacim diyor. Sabit basınçlı bir kapsa bu. Yani pistonlu bir kapsa. Başlangıçta piston buradayken bir süre sonra hidrojen oluştuğu an pistonu yukarı itecektir. Siz de şuradaki hacmi gözlemleyerek daha yüksek, daha büyük bir hacme sahip olduğu için reaksiyon gerçekleşti ve hacmi büyüttü yorumu yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi bu konuyla ilgili testi çözebilirsiniz. Ya da benim videolarımda konuyla ilgili çözümlü test sorularına bakabilir, konuyu kalıcı hale getirebilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere, hoşça kalın.